Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Rusya ile halen savaşmaya devam eden Ukrayna'nın Birleşik Arap Emirlikleri'nin kapısını çaldığı öğrenildi. Rusya ile Ukrayna arasındaki barış görüşmeleri Türkiye tarafından üstleniyordu. Birçok esir takası anlaşması da yapıldı. Fakat bu süreç Amerika Birleşik Devletleri ve bazı ülkelerin direktifi ile Ukrayna tarafından baltalandı. Ukrayna bu kez yeni bir arabulucu anlaşması için Birleşik Arap Avrupa Parlamentosu Emirlikleri'den yardım istedi ve bu süreç tamamlandı. Ukrayna askeri istihbaratının başında bulunan Kiril Budanov ayrıca geçen ay iki ülkedeki tüm savaş esirlerini kapsayacak bir takas çağrısında bulunan Papa Francis'in önerisini de destekledi. Budanov, pazar günü Alman Art kanalına verdiği mülakatta Ankara'nın yerini Birleşik Arap Avrupa Parlamentosu emirliklerinin aldığını iddia etti. Papa'nın girişimini yorumlayan Ukraynalı üst düzey istihbaratçı şunları söyledi: "Bunu tamamen destekliyorum. Bırakın yapalım. Geriye sadece küçük bir şey kalıyor, Rusya'yı ikna etmek." Yetkiliye göre Moskova böyle bir savaş esiri takasına ilgi göstermedi. Türkiye, Şubat 2022'de Ukrayna'daki çatışmaların patlak vermesinin ardından Kiev ile Moskova arasında en önemli aracı olarak görülüyordu. Barış müzakerelerine yönelik ilk girişim aynı yılın Mart ayında İstanbul'da yapılmıştı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin daha sonra Ukrayna heyetinin görüşmeler sırasında Moskova'nın bazı şartlarını kabul ettiğini, ancak daha sonra anlaşmadan aniden vazgeçtiğini söyledi.